Bugün sanal gerçeklikte tekrardan bebek olup mutfağı keşfediyoruz. İlk aşağı inelim bir. Bakalım neler varmış burada. Tatlı bir kedimiz var gördüğümüz gibi. Bu benim sütüm mü? Sen benim sütüm... Ay ay. He, tamam. Al senin sütün bundan sonra. Dur bakayım bir daha deneyeceğim. Ay. Bak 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 bak. Ha. Ay, ben senin mamanı yerim lan. Sen benim sütümü içersin. Ay! Tamam tamam tamam. Kediye pek bulaşmıyoruz. Al senin olsun süt. Tamam. Al sana, geri itiyor bir de. Al. Ha, telefon. Yok, bunu alamıyorum. Evet, burada bir oyuncak arabamız var. Bunu kullanabilecek miyim bakalım, çok merak ediyorum. Nasıl kullanıyoruz? Ha böyle böyle. Ya sinir oldum. Bu kadar zor olmamalı bu oyuncağı kullanmak. Ha böyle sağ sol. Tamam. Dön bakalım buradan. Dön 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 dön. Hop. Buradan geçireceğiz seni. Hop. Birinciden geçemiyor. Geçemiyor. Şöyle döndürelim. Hmm, hadi. Hadi biraz daha. Buradan hop. Birinciden geçtik. Astronot gibi olmadı. Tamam geçtik. Aa, hayır. Hayır. Ya beceremedim, beceremedim. Neyse, pek becerebileceğim bir şey değilmiş zaten. Tamam, buraya yukarı çıkalım. Bu ne? Açabiliyor muyuz bu kitabı? Evet, açamıyoruz. Bunu alalım. Hmm, buna bakacağız. Ama içine ne koyabiliriz? Şöyle masada ne alıp koyabiliriz? Bunu koyamayız. Aha, bunu koyacağım. Şeker. Ne bu? Nükleer şeker falan mı? Bunu yiyince ne oluyor? Aha. Umarım bir nükleer bir atık yoktur içinde. Çünkü üstündeki şey pek hoş değil. Hayır, her seferinde böyle dönme. Tamam, bunu buraya yerleştirdim değil mi? Bunu elimizle tutacağız o zaman. Böyle olacağı yok. Heh, bunu buraya koyarsak. Uuu, mükemmel. Evet, hiçbir işe yaramayan bir mikroskobumuz var. Gerçekten bir işe yaramıyor bu da. Aha, domino taşları. Bunları dizebilir miyim? Herhalde dizersem çok zaman alır mı? Yoksa bu manyaklığı yapar mıyım? Evet, bu manyaklığı yapacağım galiba. Ah, oh, hayır hayır hayır, yaklaşmayayım. Tamam. Hatta bu domino taşları neyi devirecek? Bunu devirecek en sonunda. Mükemmel. Bunu da koyacağız. Hayır hayır hayır. Tamam. Bu elimiz havada durmalı ki kendimizi ileri çekmeyelim. Ama her taş al... Hayır. Hayır. Of ya. Tane domino taşları. İstemiyorum sizinle oynamak. Aha, bir daha yapacağım. Hop. Atamadım. Hop. Ya ona çarptırmam lazım. Tam gelirken e, bozuldu. Ha, bozduk mu? Gerçekten bütün hepsini böyle... Aha, ha, bunu yiyebiliyor muyum? Hı. Of. Kaç, evet bebeğim ama iki ısırıkta koskoca sandviçi bitirebilirim. Bunların hepsini de yiyelim o zaman. Kitap ne gerek var? Al. Atamadık. Bak, kitap olduğu için atamadık. Pasta. Yay! <laughs> Atmak zevkliymiş bu arada. Neyse, buradan şey inelim. Evet, kediye baktık. Hmm, buralara çıkma gibi bir şansım var mı acaba? Buraya gidemem herhalde ya. Nasıl çıkacağım ki oraya? Buraya çıkabiliyor muyum? Aa, vallahi çıktım. Aa, bu böyle bir şey miymiş? Ne kadar rahatsızmış ya. Eh, kedi yakala. Eh, görebiliyor muyuz kediyi? Yakala kedi. <laughs> Korktu. Bu ne? Al bunu da ye. Al yersin. Ne güzel yiyecek veriyorum sana. Sen şey yapıyorsun. Evet, buradan da inelim. Gidelim, başka neler varmış etrafta. Aha, orada bir şey mi var? Ha, attığım domino taşları. Evet, buralardan böyle hızlıca geçelim o zaman. Bunu açabiliyor muyum? Aha. Boş içi. Bu, bunu açamıyoruz. Belki bunun içinde bir şey vardır bak. Bir şeyler gizlemişlerdir bunun içine. Açalım. Aha, havlu. Bunu açabiliyor muyuz? Hayır. Fırını açabilir miyim acaba? Abi fırını açabilmem gerekiyordu ya. İçinde oyuncak araba falan pişirirdik. Bence çok güzel olurdu. Hadi bakalım bu dolaplara da bakalım. Ha, Aha, temizlik ürünleri. Hadi bulaşık yıkayacağız. Hadi bakalım, temizlik zamanı. Bunu bırakamıyor muyum? Tamam. Evet, ilk nereyi temizlemekle başlayalım. Dolapları nasıl temizleyecek ona bir bakalım. Hmm, bunu sıkıyoruz. Sonra süngerimizi alıyoruz. Oh lan, içine girdi. Kapan. Şöyle. Hmm, bak bak ne güzel oldu. Evet, bence güzel oldu. Güzel temizliyor. Buna, buna döneceğiz. Buzdolabı. Ama öncesinde şu dolap. Buna bakmadık. Burada bir şey var mı? Abi yemek yapabilmem gerekiyor. K- kafama girdi. Kafama girdi. Çık. Nasıl çıkacağım ki ben buraya? Neyse. Dolabı kapayalım tekrardan. Buzdolabını açabiliyor muyum? Uuu, buzdolabı bayağı dolu. Bayağı bayağı dolu buzdolabı. Bu neymiş? Aa, kivi. Hmm, yiyeceğim lan. Hmm, güzel. Lütfen yemek yapıyor olabileyim ya. Baksanıza yine tost makinesi var. Burada yine ocağı açabiliyoruz. Bunlar benim çizdiğim resimler herhalde. Bayağı başarılı resim çiziyormuşum. Bak bu Osman abi mesela. Osman abinin evi, ördekleri falan. Bunu alamadım. Geri istiyorum ben bunu. Çerçeveleteceğim. Neyse, temizlik odasına bakalım. Bunu açabiliyor muyuz? Uuu, hipnotize oldum. Uuu. Acaba bebekken de böyle kilitleniyor muydum buna? Oo, hipnotize ediyor. Oo. İyiymiş. Aa, benim oyuncağım mı bu? Fil! Bay Fil, ne yapıyorsun burada? Gel. Götüreceğim seni. Evet, ev işlerini de yapalım değil mi? Buradaki bazı şeyleri koyalım. Bu ne? Aa, bunu alıp... Aa, aa, elim! Elim! <laughs> Aa, elimi sıkıştırdım. Tamam, ben bunu çok merak ettim. Bunu televizyona takabilir miyiz? Hadi gidelim televizyona. Eh, böyle böyle götüreceğiz bunu. Atacağız. Yürüyeceğiz, yürüyeceğiz. Ay, kediye gitmesin, kediye gitmesin. Manyak kedi. Bir şey deneyeceğim bir dakika. Hayır, benim kafama değil, kedinin kafaya koyacaktım bunu. Ay, saldırma. Ay, ta- de, tamam. Tatlı kedisin ama saldırmasan seni çok seveceğim biliyor musun ya? Televizyona gidelim. Ne? Çok merak ettim bunun içinde ne var. Evet, ilk önce bunu takacak mıyız, açacak mıyız? Eh, aha taktım. Aha, ne varmış içinde? Abi gerçi çizgi film mi? Hadi izleyelim. Buraya çıkabiliyor muyum? Eh, işte bu. Araba anahtarları mı? Oo, arabada kullanacağız galiba. Evet. Mükemmel bir çizgi filme benziyor. Gidelim. Bu neymiş? Ona bakmış mıydık ne diye? Aa, içinde oyun falan olabilir bunun. Bunu çıkarın. İstemiyorum bunu. Ver. Heh, bunu çıkarıyoruz. Bu neymiş? Bunu takıyoruz. Ne olduğu belli değil. Heh, gittik böyle. Kumandayı da aldık. E niye çalışmadı bu? Geri takalım. Heh, gir. Allah Allah. E yine bu çıktı. Bu, bu ne işe yarıyor? Ha, bunlardan biri oyun. Hangisi olabilir? Bu da oyun olabilir. Bu da oyun olabilir. Bunu mu bağlamamız gerekiyor oraya? Buraya taksak. Aha. Evet. Bakalım becerebilecek miyim onu? Ya televizyonu kapadım. Açıl tekrardan. Oyun çıkmış yerinden. Ah. Bir şeyi bağlamak bu kadar zor olmamalı. Tamam, bunu alıyoruz. Şöyle yukarı çıkıyoruz. Bakalım nasıl oynanıyor. Buradan göremiyorum. Çok uzak. Hadi inelim aşağı. Buradan oynayabilirim bence. Bunu şöyle tutuyoruz. Sadece bu yöne mi? Buna basınca ne oluyor? Kol bozuk arkadaşlar. Benlik bir şey yok. Gerçekten kol bozuk. Oynamıyor bu. Sadece bu tarafa doğru gidiyor. Ha, buraya da gidiyor. Oo, çok zor bunu kullanmak. Bunu oynayamayacağız galiba. Ha, biraz daha denemek istiyorum. Aha, aha, aha. Yapıyorum. Ne? Chicken Waffle isimleri. Special Thanks ne? Oyun mu bitti? Ne saçma oyun bu? Kim yaptı bunu? Ver lan. Seni kimse oynayamasın diye koltuğun altına sokacağım. Hı, tamam. Buralarda bir şeylerimiz var mıymış? Aha, balık mı var orada? Balık yok galiba. Hey, balık var mı? Acaba balık bulup bunun içine mi koyacağız? Orada ne var arkada? Tavuk var. Onu geçelim. İnelim buradan da. Buraya geliyoruz. Burası ne? Ebeveyn odası mı? Lan burası mı benim odam acaba? Bu benim yatağım olabilir. Tamam, terlikleri giyebiliyor muyum? Elime giyebilir miyim terlikleri? Öf, çok kötü kokuyor bunlar. Ayakkabıymış ya. Of, babamın ayakkabıları galiba.
Eh, çok kötü. Bakalım bu açılıyor mu? Bu da açılmıyor. Hmm. Bu ne oyuncu? Ne, ne bu? Hiçbir şey anlayamadım ben bundan. Ha. Evet. Roket koyacağız buraya. Aa, yüzük. Satarım bunu. He. Saklayalım. Şimdi roketi nereden bulabiliriz? Ben buraya cidden roket koymak çok istiyorum. Ben hızlıca bir roketi arayacağım her yerde. Tuvalette olamaz roket tabii. Büyük ihtimalle oyuncakların arasında. Hadi gidelim oraya. Hey roket. Acaba bir yerde görmüş müydük roketi ya? Hmm, roket olsam nerede saklanırdım? Aha bu roket mi acaba? Evet evet o olabilir. Ama sanki daha büyüktü o ya. Dur bakalım. Buraya çıkabiliyor muyum? <laughs> Boyum yetmiyor. Buraya çıkmanın belki bir yolu vardır. Hani bunun içine girsem falan. Buradan kapasak bunu. Evet. Yok böyle olmuyormuş. Aha bu da o ro- roketin bir parçası mı? Yok bu farklı. Bu tamam bu değil. O roketi nasıl alacağız acaba? Buradan oraya nasıl gidebilirim? Belki bir dakika bir dakika. Aklıma çok ilginç bir fikir geldi. Bu basket topuyla şu teleskoba vursak ki becerebilir miyim bilmiyorum. Eh, olacak sanki lan. Dur bakayım. Olursa çok epik bir şey olacak. Eh, evet vurduk ama hiçbir işe yaramadı. Başka böyle vurabileceğim bir şey var mı? Belki şu gitarla. Bu ne? Sevgili günlük. Gitarı alamıyoruz. Bunu çalabiliyorum. Evet çok güzel çaldım. Bak şu roketi <laughs> almak çok istiyorum ben. Nasıl alacağız o roketi? Bu ne? Yeah. Aha U F O. Aha U F O gidiyor. U F O nereye? Al bunu da kaçır. Roketi düşür. Lütfen. Dur bakayım ya. Ne? U F O beni de al rokete götür. Belki düşürür roketi ya. Evet evet oradan oradan. Evet ya. Aklıma çok ilginç bir fikir daha geldi. U F O'cum sen orada dur. Nerede bizim astronotumuz? Ha bu bunun değil mi? Bak bu bunun roketi. Bundan eminiz. Hiu. Ah düşüyordu. Astronotla ona çarparsak ne olur? Merhaba astronot, yine ben. Seninle bazı ufak işlerimiz olacak. Şöyle seni bir alalım. Alamıyoruz. Hadi bakalım bu sefer başaracağız. Astronotla gidip bu rokete çarpacağız ve onu düşüreceğiz. Ama bunu da kullanmak çok zor ya. Hadi başaracağım. Ne olur. Ne olur işe yarasın. Hadi. Hah, hah, biraz bu tarafa, biraz bu tarafa. O tarafa değil, buraya. Astronot nereye gidiyorsun? Ah çok zor. Astronot ters çıkıyor yukarıya. Nasıl bir astronotsun sen? Nasıl bir şeysin? Gel buraya. Tutamıyorum da seni. Tutamıyorum. Ha, şimdi yukarı. Abi neden sola çekiyorsun sen? Ha. Hadi. Hadi oraya takılması güzel oldu. Ama böyle gelmen gerekiyor biraz. Tamam. Şimdi biraz böyle. Hadi. Hadi yapacağım bunu lütfen. İstiyorum o roketi de astronotu göremiyorum. <laughs> Nerede? Yere düşmüş astronot. Kendine hayrı yok bunun ya. Vallahi ki. Aha geri geldi. Tamam. Buradan bir daha deneyeceğiz de. Düzgün kalk. Düzgün kalk. O tarafa değil. Ha ha öyle. Hadi. Göremiyorum. Aa, yanlış gidiyorsun. <laughs> Bu son denemem. Astronot ya yaparsın ya yaparsın. Yapamazsan seni çöpe atacağız. Evet. E, hayır. <laughs> Hadi çok az kaldı lütfen. Olacak bu. <laughs> Diğer tarafa dön. Boynum ağrıdı. Dur. Bir şans daha veriyorum çünkü dokunabildi. Astronot dokunabildiği için bir şans daha veriyorum ona. O tarafa değil ama öyle gidersen bu iş çok zor. Aa bir dakika. Daha mantıklı bir çözümüm var. Biz niye en baştan top atmak aklımıza gelmedi? Evet. Boşuna uğraştık astronotla bir saattir. Ama daha kötü bir yere itebilir miyim onu? Ah, hayır. Ya şöyle uzun bir sopa mopa yok mu ya? Ha.
Ah, hayır. Astronot daha mı kolaydı acaba? Astronot daha kolay. Hadi astronot. Hadi. Ay, hayır hayır hayır. Sıkışma. Yine sıkışma. Yine sıkışma. Hayır. Sıkışmayacaksın. Güveniyorum sana. Astronot yine sıkıştı. Abi. Astronot çok fena gidiyor. Abi. Abi hayır. <laughs> Astronot nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun geri zekalı astronot? Aha, tekte mi yapacağız? Hayır. Evet. Yaptım. Yaptım. Vallahi yaptım. Ah, ah, çok heyecanlandım. Hadi gidiyoruz. Bunu kullanmaya. Umarım oraya oluyordur. Bu kadar uğraştığıma değsin. Eh, hadi. Eh. Oyuncaklar çekilin. Çekilin. Oyuncaklar açın yolu. Astronot geliyor. Astronot tapielza geliyor. Olacak mı oraya? Evet oldu. <laughs> Evet. Of, çok uğraştım ve sonunda oldu. Hiç olacağına inanmıyordum. Aha, Jenga. Çok iyiyimdir bunda bakın. Ha! İzleyin izleyin. Ha! Biraz şöyle desteklesek olur mu? Tamam. Bakın güzel oldu. Şimdi aa şey yapıyorlar ya, onu deneyelim. En alttan böyle bir tane bırakıp çekiyorlar. Ama dur, ilk önce bunu çekmeliyiz. En alttakini. Eh, tamam. Şimdi bunu diğer taraftan çekmeliyim ki denge sağlansın. Hop. Çok iyi duruyor. Şimdi bakın bunu hızlı çekmemiz gerekiyor. Bunun taktiği bu. Bunu tuttunuz ya. Hızlıca çektiniz mi? Woo! Evet, Jenga'da zaten kötüydüm. Yalan <laughs> söylemiştim. <laughs> Evet, buraya anahtar istiyor. Hmm, demek ki bir yerlerde anahtar da saklı. Yatağa bakalım, yatağın üstünde neler var? Bu ne? At kafası. At kafası ile ilgili bir şey vardı sanki. Bir dakika, bunu alalım. Ha, telefon. Kaç yılından kalma. Alo. Alo. Yok ya, faturayı ödememişler. Durun, at kafasını biz nerede tamamlayacaktık? Onu söyleyin demiştiniz. Bir yorumlara yazsanız onu bakayım, hatırlıyor musunuz? Ben gideceğim bir bu at kafasını eh, nereye koymamız gerektiğine bakacağım. Hadi bakalım. Eh, sanki buradaydı. Burada bir yerde yarım bir at olması lazım. Hmm, hatırlayamadım. Neredeydi ya? Bize bir at kafası gerekiyordu. Tamam, bu at kafası burada dursun. Diğer odalara bakalım. Evet, bu da güzel bir çizim. Burada mıydı? İnek kafası. Yarım bir at vardı bir yerde ya. Yoksa inek miydi o? Hatırlayamıyorum. Evet, bütün evde at arıyoruz şu anda. Daha buralar var. Uf. Yani çok bölüm çıkacak gibi bu seriden. Çünkü evde keşfetmemiz gereken bayağı şey var. Tuvalette değil, değil mi? Tuvalette maymun duruyor hala. Tuvalete tıkamış bir şekilde. Evet, atı bulamadığımıza göre onu siz yorumlara yazarsanız yorumlardan bakarak artık ben de şey yaparım. Buradaki bu kulemizi yapalım. Nasıl bir kule istiyor bizden? Bunu buraya koy diyor. Çarpmayalım, çarpmayalım lütfen, lütfen. Ee, bunu, bunu da istiyor. Bunu böyle koyacağız. Hmm, ne istiyor şimdi? Mavi şu şeyden istiyor. Var mı ondan? Ondan yok. Ha var, var. Burada, burada. Açılın, açılın. Şunu çıkaracağız galiba. Heh, bunu buraya. Başka ne istiyor? Bunu istiyor. Bunu buraya. Belki bir ödül verir. Mümkün mü? Değil mi? Mümkün. Bunu da çekelim. Sen de çekil. Ee, burada yok. E nerede bu diğer şey? Burada yok. Burada yok. Allah Allah. Çekelim şunları iyice. Belki renk olarak fark etmiyordur. Ne dersiniz?
Oldu mu? Ha, yeşil yandı, tamam. Bunu da öyle koyarsak. Aha, yaptık. Hop. E bir ödül mü? Ha, sonraki şeye geçiyoruz. Bunları da tamamladığımızda bir şey verecek. Anladım. O zaman buna da bir sonraki bölümde devam edelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip videonun en beğendiğin kısmını ve en güldüğün kısmını yorumlara yazmayı unutma. Kanala abone değilsen de abone ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi bay bay. Woo!